Oo, benim yanımda adam kesiyorsunuz. Ama kalabalık mısınız bilmiyorum. Ve sana vurayım. 60'ı vuruyorum bilerek. Şimdi. Seni de kırdım. Abi çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Tertemiz 2 kill. İkisi de birbirini minörleyemedi. Çünkü birbirlerini tutmaktan ya kendini tutmaktan birbirlerine minörleri yetişmedi. Yanlış ağacı bekliyorlar. Bunlarda bir sıkıntı var ama çözemedim. Bak asas geliyor geliyor gidiyor kesiyor bunları, görüyor musunuz? Öldü. Bak uzaktan çıt çıt avlanıyorlar, görüyor musun? O. Dur hepsi. Ulan var ya asas olacaksın ya. Hepsinde de dandik item var. Nasıl saklanmadır bu? Adam geldi tek tek temizliyor bunları. Hiçbiri atak yapmıyor adama. Lan 100 vursanız 9K eder hepinizin toplamı. Kuryanları var, kitlemiyor. Priestleri var, hel atmıyor. Neyse. Neyse bu kadar koruma yeter. Sizi bir kessinler de görün gününüzü. Oraya mı gidiyorsunuz? Beyefendi merhabalar efendim. Ağaca çıkmayın, merhabalar efendim. Bir şey soracağım size. Kalkan taktı. Neyse size de bir şey sorulmuyor. Aman aman efendim, size de bir şey sorulmuyor. Bak beni sinir etme. Bak berserk basarım. Tek yerim ha, Malis de var. Asaslar geliyor sol taraftan. Bak berserk basarım, tek yerim. Dur bir bakayım bir. Allah seni ne yapsın Priest. Tonda da incir yemezsin yok. Dostum. Kaçarsın sandım ya. Gittim Mage'ye öldüm be. Orada 4 smash vursaydım kaçıp gidecektin ne güzel. Gel gel. Gel okçu gel. Gel okçu, hiç sağa soluna bakma. Hiç sağa soluna bakma. Aynen Bob Marley Faruk. Atağa dönmem lazım. KS yiyeceğim. Mage'nin... Oh. Mage'nin skillini gördünüz mü? Yetişemeden öldü adam zehri. Town atma, town atma. Town atma. Doğru yere koşuyorsun. Arkamdan KS mi geliyor? Evet. Neyse iki tane de uzak zehir verelim ağzımıza. Layık. Teşekkürler.
Arkam sanki seni kovalıyormuş gibi oldu ama. Arkam bir tık kalabalık mıydı? KS'ydik ya. Asas var. Şu an burada bak. Şu mouse'u gösterdiğim yerde. Şuna patlayacaklar. Sonra bir 1350. Gelin buraya, gel gel gel. Bak ay yanımda asas. Gördün mü? Ama dalmıyor. Neyi bekliyor onu anlamadım. Böyle elden ayaktan kesilme mi bekliyor? Makron takıldı haberin olsun. Hamsicim, hamsicim. Onu minörlüyorlar. Dur bakayım. Tamam. Smash ölür. Tam zehri ölecek o. Seni de yakalayalım. Kırmaya keselim. Tek taşta iki kuş. Sen Mage bir çekil aradan ya. Abilerin konuşsun. <laughs> Manyak ya. Ya. Ya şurada doğmuş şurada bilgisayarın başına gelsin ne olacaktı ki? Ya da şurada kesselerdi tam buradan. Ben buraya nasıl geldim? Mage gel gel Mage gel. Seni bir zehirleyeyim de aklın başına gelsin. Kazanın ne o va? İki tane yeter mi sen? Yeter gibi. Öldü. Herif zehirden gitti. Adam zehri kür alacağına neye kür aldı? Vurmuyor. Kimse vurmuyor. Ben onu anlamadım. Niye vurmuyor? Neyse. Oto attı. <laughs> Kusura bakma da. Geride sen kaldın. <laughs> Kemal abi. Bir skill vurdu kaçtı. Karıştırdı herhalde. Kemal abi Berserk'e dönmesi lazım ya. Hellblade fazla vurmuyor. Şu anki meta'ya ayak uydurması lazım. Damage'inin hasarının daha yüksek olması için. Biliyor musun? Benimki ikinci seviye.
Neyse. Kesecektim de bir an dedim arkadaş. Aynı hizada koşalım da Priest'inden uzak koşuyor zaten bu. Priest'inden uzaklaşıyor. Priest'i kimmiş? Bakayım ilk önce şunun bir health'ine bir bakayım. Gelmiyorlar zaten. Direkt adam çekiyor bakayım. Health'ine baktık. Tamam, bunların buff acisi var. Hem de Undi var. Şuraya gidelim. İki tane Priest mi var? İnsafsızlar. Kuruyan kalkan takamıyor. Of var ya ne kaçtım, yemin ediyorum ne kaçtım. Bak hepsini de içine çektim bunları. Ya buraya. Subside yemişiz. Şimdi ben tekim şimdi, tamam mı? Ben tek olduğum için bayağı bir sıkıntıya gireceğim. Çünkü Subside'lıyız. Adam kesme ihtimalimiz de yok. Okçular yakaladı. Bu ne lan? Oha!